Ben Fatih Karataş, bin dokuz yüz doksan Bartın doğumluyum. Yaklaşık yirmi beş yıldır İstanbul'da yaşıyorum. Tekerlekli sandalye tenisi Kuat milli takım sporcusuyum. iki bin dokuz yılında daha on dokuz yaşıma girmemiştim trafik kazası geçirdiğimde. E, kemerim bağlı olmadığı için araçtan uçmuşum ve e, bunun sonucunda C altı C yedi seviyesinde e, omurgam kırılmış. Yaklaşık on bir yıldır tekerlekli sandalye kullanıyorum. Sapasağlam bir insansınız ve e, doktor size daha yeni kaza geçirmişsiniz ve bir hafta sonrasında yürüyemezsiniz, artık eski hayatın olmayacağını söylüyor. Yürüyerek e, çıktığım evden beş kişinin yardımıyla sedye eşliğinde tekrardan geri girdim. Bu süreç çok zor. Ailem her zaman yanımdaydı. Fizik tedavi sürecimde de hep beni desteklediler. Hiç durmadan sabah akşam doktorlar ne söylerse hepsini harfiyen uyguladım. Ve artık iki buçuk ayın sonunda bir şeyleri yapabiliyordum. Tekerlekli sandalyemi kendim itebiliyordum. Yemek yiyebiliyordum. İki, iki buçuk ay sonrasında yemek yiyebiliyordum. Bunun mutluluğu e, paha biçilmezdi benim için.
Fizik tedavide dediler ki evde aynı fizikte ne yapılıyorsa eve aynısını yaptık. Baba dedi bana siz işkence <laughs> yapıyorsunuz. Yok oğlum, senin için, iyiliğin için yapıyoruz.
Birisi baktı mı o çok zoruna giderdi. Anne bunlar bana niye bakıyor? Ya bana bakmasınlar, ben istemiyorum. Kardeşlerini bile onlar yürüyor diye, ben yürüyemiyorum diye. Yani kardeşlerini dışarı, çıkın dışarı istemedi yani.
Engelli e, oldum diye kendimi eve hapsetmedim. Hayatın içinde var olacağım dedim. Tenisle tanıştım. Ebru Bulgurcu hem takım arkadaşım hem milli takımdan arkadaşım hem de antrenman partnerim. Beraber antrenman yapıyoruz.
Geçtiğimiz yıl Türkiye şampiyonu oldu. Ee, ilk başlarda raketi elinde tutamıyordu. Ona rağmen şu anda Türkiye şampiyonu olabildi. Ee, büyük bir azimin örneğidir bu da.
Raketi elime ilk aldığımda orada bir deşarj olma hissi, işte e, hayattan biraz da uzaklaşmış, işte telaşenin e, bir kafa dinlendiğini orada hissettim. Ülkede tekerlekli sandalye tenisi sporu yapan çok sporcu var. Ama e, elini raket sararak e, oynayan tek sporcu benim. E, elime sararak oynamak çok zor. Elimi sardığım andaki burada gücüm, güç performansım direkt yüzde elliye düşüyor.
Abim tenisi, raketi eline bantla kaç defalarca sarıyor, defalarca o şekilde. Çünkü abimin elinde de sıkıntısı var. Defalarca sardığı için zaten en büyük onur verici bir şey.
Terleyemiyorum. Terleyemediğim için de sürekli vücut sıcaklığım maksimum e, yüksekliğe çıktığı anda baygınlık geçiriyorum. Tişörtümü sürekli ıslatıyorum ve aralarda da e, sürekli suyla kendimi e, serinletiyorum.
Bırakma, bırakma, bırakma. Hop. Evet. Çaprazlama gidiyorsun. Tamam mı? Gel içeri biraz daha. Dön. Gel.
Cihan Hoca'yla yollarımız kesiştikten sonra hayatımız tamamen değişti. E, profesyonelliğe ilk adımı e, Cihan Hoca'yla attım ben.
Biraz zorlu bir aşamaydı. İlk yıllarda çünkü adapte olmak zordu. Ama sonrasında yavaş yavaş alıştı. Hem sandalyeyle bütünleşti, hem kortla bütünleşti. E, topla artık ritmi anladı. Hayatı tenis oldu.
Aslında tenise devam etmemin en büyük sebeplerinden bir tanesi de daha sağlıklı bir yaşam sürdüğümü görmek oldu benim için. Hareket kısıtlılığım vardı. Hareket özgürlüğümü kazandım spordan sonra. Yani bir yerden bir yere geçemezken ya da arabaya çok zor geçerken ya da bir koltuğa çok zor geçerken tenisten, spordan sonra bu farklı bir yol aldı. iki bin on dokuzda Türkiye şampiyonu olarak bitirdim. Dünya sıralamasında da ilk ellinin içine girdim. Şu an ranking sıralamam kırk iki. Bu anlamda çok mutluyum. Hedefim Türkiye şampiyonluğumun devam etmesi ve olimpiyatlara katılabilmek, milli takımla bir başarı elde etmek, yurt dışında ülkemi en iyi şekilde temsil etmek. Artık çok arkadaşım olmaya başladı. Sonrasında tabii ki de hepsinin araba kullandığını görünce Ben trafik kazası geçirmiş bir insanım. Yani araba kullanma gibi bir hevesim hiçbir zaman olmadı. İşte arkadaşlarım gel kullan bak bir kere nasıl oluyor falan dediler. Bir kere denedikten sonra o özgürlüğü bir gördüm.
Hele hele arabası olunca daha çok değişti Fatih. Hani kimseden yardım al- almadan kendim bir şeyleri yapabiliyorum diye. Ona da çok sevindik Fatih için.
Beraber gidiyoruz, biniyoruz yerine. Ailecek her tarafa gidiyoruz onunla. Bir tedirginlik yok yani.
O günden sonra da hayatım tamamen farklı bir yol almaya başladı. Arabayı almıştım, e, araba kullanabiliyordum. Araba benim için yani bir nevi ayaklarım diyebilirim.
Abim Türkiye şampiyonu oldu. Ee, bu benim için çok büyük bir mutluluk. O anki çığlıklarımız, sarılışımız hiç unutamıyorum. Herkesin o duy-, gurur duyduğu Fatih'i gözümün önünden ayıramıyorum. Çünkü gerçekten bizim için çok büyük bir başarıydı ve istediğimiz bir şeydi ve aldık. Abim zaten her zaman istediği şeyi alan bir insandır. Her zaman da mottosu odur yani istediğimi alırım diye.
Bu kadar başarılı olmamdaki en büyük faktör istemek. Çok istiyorum. Yani hayatın içinde var olmak istiyorum. Ee, evde yatarak e, hiçbir şey kazanamayacağımı biliyorum. Kaza geçirmiş olabilirsiniz. Ama bu sizin hayatın içinde var olmanıza engel değil. Hayatın içinde her şekilde var olabilirsiniz. Yeter ki isteyin. Hayatı tekerleklerimi çevirerek devam ediyorum. Ama mutluyum.